Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün kanalımız. Evet arkadaşlar, bugünkü videoda çok ama çok farklı yapacağız arkadaşlar. Bugünkü videoda ilk bulduğumuz silahla ondan sonra o, o silahı kullanacağız arkadaşlar. Silahımı buldum ama, ama onu bıraktım. Şimdi küçük bir şey alma hakkımız var arkadaşlar. Adam ölüyor çapa. Çok güzel. Küçük bir silah var mı sende? İnşallah. Almak zorundayız arkadaşlar.
Sesi şu an burada çıkıyor. Bu yüzden videoyu çok şey yaptım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, orada bir kişi var. Ha, gitti ya.
Lütfen size bu arada like atıp abone olup ne kadar abone olursa arkadaşlar.
Ben hemen açacağım. Evet arkadaşlar, işte orada. Oo, nasıl aman bir headshot. Çok güzel değil miydi ya? Burada bir kişi var. Kaçıyor arkadaşlar. Kaçtı ya. Neyse onu boş verin arkadaşlar. Heh. Arkadaşım sen hala niye? Sen hala niye kaçıyorsun? Bunu anlayamadım. Neyse arkadaşlar, günah diyelim ona. Vay vay. Abi sen şimdi, ben şimdi seni şuta getireyim. Ne yap ne yapıyor arkadaşlar? Heh. Şuna şuta getirdik mi? Tamamdır. Arkadaşlar zor bir challenge arkadaşlar. Lütfen siz de like'larınızı eksik etmeyin. Mermim kalmadı. Mermim kalmadı arkadaşlar. Son dört mermi. Son iki mermi arkadaşlar. Seni yok öldüreceğim kardeşim. Şöyle maalesef ki. Oy. İşte o da elimizden gitti ya. Şimdi beni öldürür bu arkadaşlar. Ama bir düşman daha orada var. Ben şimdi ne yapacağım ya? Şu an oyunda birazcık kasıyor, tek oyun kısması eksikti. Tek oyunun kasması eksikti abicim. Şuraya da bir oturabilsem. Şuraya da bir oturabilsem arkadaşlar. Otur. Evet arkadaşlar, güzel bir şekilde şimdi oturduk. Oo, elimiz birazcık kısa kısaldı. Tabii ben şimdi kaşa geçebilir miyim? Oo, çok güzel bir şekilde geçtim arkadaşlar. Şurada bırakıyoruz. Arkadaşlar dünyanın en zor challenge'ı ya bu. Yani dünyanın en zor challenge'ı. Hadi bakalım. Hadi sizin, siz de like'larınızı eksik etmeyin de daha güzel challenge'lar gelsin arkadaşlar. Ben bu videoda ince olmazsam ben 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 Free Fire'ı silen abicim diye. İşte hemen şunu yumrukla öldürmeye gideyim. Ama hayır hayır. Ha? Bunu bulmuş arkadaşlar. Şunu öldürdük, iki çıktı arkadaşlar. Şimdi bizi öldürebilirdi. Ama şimdi kişinin bir güzel şeyler falan çıkar. Güzel bir şey çıkmadı. Heh. Şöyle tamamdır. Şimdi şunu, şunu bırakıyoruz. Şunu da bırakıyoruz arkadaşlar. Bir de tamam. Hani ya. Şuna çıkmıyor arkadaşlar. Çünkü adam derler. Aha aha. Arkadaşlar bu da sanmıyor ya. Evet tamam, bunu arkadaşlar. Hadi durun arkadaşlar. Bunları birazcık görelim. Evet arkadaşlar, güzeldi. Evet ben buldum bir nokta bak falan geçiyorum ben arkadaşlar. Ben ne yapacağım? Bak. Vedat. Hani bu? Hani bu ya? Selamun aleyküm can kankası, bize gerek kendisi. Bu demek bir şey. Selamun aleyküm abi. Nasılsın? İnşallah iyisindir. İşte ya. Bu. Gel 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 gel. Sana da şaka getirdim. Şimdi gülmekten alacağım ya. Ama resmen gülmekten. Ne yapacağım? Var mı bizden iyisi ya da bizden birisi iyi. Oo güzel ama. Evet arkadaşlar, on iki kişi kaldı. Dört olduklarına bakmayın. Bazılarının bazıları pro. Hadi bakalım. Bari videomuza devam edelim. Ama lütfen sen bana yardım et. Kimse bana tam vurmasın ya da iyi. Evet arkadaşlar, az önce orada bir noob vardı. Ben onu bu dedim, bu iki boş ver. Sen ben bir kill aldım arkadaşlar. Bu da çok proydu ha. Pro daha arkadaşlar.
Ama beni öldürmez bu arkadaşlar. İnşallah. Arkadaşlar yalnız silahımız da çok kötü ya. Benim silahım çok kötü. İnternetim de biraz, biraz falan kasıyor. Alanda durum var arkadaşlar. Kan tane varmış. Şunun içinde. Hey. İşte bu şimdi sanırım bana silik yapmaya çalışacak belki de. Selamünaleyküm zaten kendisi çekerken. Oyun, oyuncu mu ya bu? Arkadaşlar interneti kasıyordu herhalde bunu. Bakalım. Şu, şu skillini at. Şimdi ne var abicim? Hiçbir şey yok, sadece kası üç. O bir kişi daha dört istiyor. Güzel, o zaman biz de böyle şey falan alırız arkadaşlar, sıkıntı yok. Haydi oha. Buraya düşmüş. O A V M çıktı arkadaşlar. Ben rengini de size göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi böyle bile zor çıkmış arkadaşlar bu A V M rengi. Sana ben yine de çıkarttım. Çok yani bende. Şurada bir kişi var mı arkadaşlar? Hemen şöyle şurada bari şeyimizi atalım. Hemen şöyle burada pusalım biz. Kim gelirse onu vuracağız. Şuna bak ya, aynı yerde üç gelmiş. Bir de bunu atanı görmedim arkadaşlar. Çok garip. Oyun mu veriyor? Hayır. Ne diye? Tam kim korkacak ya? Hadi gel yavrucuğum, gel yavrucuğum. İşte bana dalga geçti ya resmen. Böyle abi bana inşaat tutup sanki bir şey yapıyordu arkadaşlar. Vallahi çok sinirlendim, sonra vurdum. Kendimi tutamadım. Evet arkadaşlar. O Groza falan da çıktı. Bir de biz almıyoruz. Beş kişi kaldı abicim. En son kişiden korkuyorum arkadaşlar. Çünkü en son kişiler harbiden çok oyuncular arkadaşlar. Hadi bakalım ne de video tutuyorum. Hadi. Ha arkadaşlar bir çatışma. Başkomiserim çatışma yerine gidiyorum. Hop hop sen az önce kime ninja tutuyorsun abicim? Oo kazandık arkadaşlar. Ve biz de birinci olduk. Yani size şu videoya hele bir like atar mısınız arkadaşlar? Beni çok sevindirirsiniz arkadaşlar. Hadi bakalım videonun sonuna geldik. Hadi ne çok ama çok çok şaşırdım ya. İlk defa bu silahla birinci oluyorum arkadaşlar. İlk defa ne videoda. Çok şanslıyım vallahi ben arkadaşlar. Hadi bakalım bay bay.